Ben sıçanları çok severim. Biliyorsunuz bu slayttaki adam Ninja Kaplumbağalardaki Hamato Yoshi'dir. Hamato Yoshi, biliyorsunuz şöyle bir şey olmuş Ninja Kaplumbağalarda. Shredder bir sıvı keşfetmişti. Kötü adam. Ve o sıvıyla temas edince D N A'nız son temas ettiğiniz hayvanın D N A'sına dönüşüyordu. Biliyorsunuz bu kaplumbağalar ne olmuştu? Şöyle olmuştu bu kaplumbağalar. Ee, bir çocuk elinde e, kaplumbağa almıştı. Bu kaplumbağaları götürüyordu. Kaplumbağaların üzerine bu sıvı döküldü. Kaplumbağaların son temas ettiği çocuktu. Bu sefer kaplumbağalar insana dönüştü. Shredder'ın da üstüne damladı Hamato Yoshi. Hamato Yoshi bir insandı ama son temas ettiği hayvan lağımda yaşadığı için sıçandı. Hamato Yoshi bir insan olmasına rağmen sıçana dönüştü. Biliyorsunuz bunun adı da Usta Splinter adını aldı. Ben bu çizgi filmi çok anlamlı bulurum. Çünkü geleceğin dünyasını bize anlatır. Gelecekte böyle transgenik modeller olacak. Yani insan sıçanlar ya da kaplumbağa insanlar olacak. Ben bunu severim.